Evet arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte Arda şurada bekle, Arda iki dakika yanına geliyorum.
Yani
Arda ile birlikte şey yapıyoruz arkadaşlar. E, yapı kapışması yapıyoruz.
ya bakalım.
Bakalım kimin,
Geçiyorum ben kendi taraf.
o benim tarafımda da neyse. Tamam, ne yapalım şimdi?
Ee, ne yapalım? Sen karar ver.
Hmm, bir tane televizyon e, şey oturan insan çizelim mi?
Ya hayır, insan olmasın. Evde olmasın.
Ne çizelim?
Televizyon.
Televizyon mu? Tamam.
Evet. Hmm. Evet. Kesinlikle kopya çekmeyeceğim. Ee, yeşille mavi.
Şöyle bakalım.
Kırmızı. Bursa Spor.
Şu yarım basamak, basan, basamaklar neredeydi ya?
Yusuf kopya çekerse seni geber.
Hayır.
Tamam.
Yarım basamaklar neredeydi ya?
Yarım basamak ne alaka?
Ha, buradaymış.
Yarım basamak ne alaka?
Basamak işte normal ya.
Ne yapacaksın yoksa? Yoksa ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Yoksa onu mu yapacağım? Aklımdakini mi yapacağım?
Ne bileyim oğlum, benim aklımda bir şey yok dayı.
<laughs> Televizyon yapacağız ha.
Benim aklımda bir tane var da. Baya büyük. Çok terledim.
Ne ara terledin?
Yorgan altında oldum. Baba.
Bu ne oğlum ya? Ben bir ara yapmıştım da. Çok güzel. A pardon, yanlışlıkla katman kayasını kırdım.
Bakmasana o.
Bakın. Normal bir tane de blok alak.
Alma, niye alıyorsun? İstemiyorum ben.
Çimen kırdım da.
Hile var bu arada.
Neden?
Sen bana bakıyorsun.
Ya. Şöyle bir bakalım. Benimki bitti.
Ne ara oğlum, benim daha var.
Ben hatta özellikle şöyle. Ana bu kırılmıyormuş.
Ne?
Boşver. Ya ben onu kırmak istemedim.
Benimki bu arada çok güzel olacak.
Hı. Ben daha güzel yapacağım. Azıcık nefes. Seni yeneceğim, bekle sen bekle. Ağlatacağım seni. Siyah kullandığımdan da önümü görmüyorum.
Tabii ben özellikle buraya değişik bir şey daha koyacağım. Benimki ama çok küçük olacak. Time set değil diyorum. Ne yapıyorum abi. Başka neler varmış? Hmm. Ne yapabiliriz? Bu neymiş ya? Uzakta bir deneyeceğim de lan bu ne?
Ney ne?
Boş ver. Lan pervaneymiş.
Ne pervanesi? Ne yaşıyorsun orada?
Hatta ben evin içinde bir televizyon yapıyorum.
Ev mi yapıyorsun dayı?
<laughs> Evin içinde bir televizyon. Television. Benimki çok güzel oluyor. Arda Arda'ya ne demiş?
Arda değil.
Yanlış.
Ne demiş?
Pembik.
Oha.
Arda Ömer'e ne, ne yapmış?
Dövmüş.
Doğru. Bir şeye de doğru cevap verdin.
Bir daha geçemiyorum.
Hmm, buradan yeni bir blok alalım. Ama yanlışlıkla başka bir şey.
Anam bu yanlış oldu. Hoparlör var mı bu modlarda?
Yok, o başka.
Ben yanlışlıkla katman kayasını kırıyorum. Bekle iki dakika senin yerine geleceğim ama hiç bakmayacağım.
Hayır gelme Yusuf.
Bakmadım bakmadım. Yani bu değilmiş. Yine yanlış yer. Bakmıyorum.
Sen bitirdin mi?
Şimdi büyük son blokları koyuyorum.
Benim az kaldı.
Benim bitti.
Benim az. Yanlışlıkla televizyonumu kırdım ben.
Ben bir gelip bakabilir miyim?
Hayır Yusuf.
Tamam, bir şey yapmayacağım. Neyse ben de bir bakayım şöyle. Ama sana değil. Bir bakayım şöyle envanterimde başka neler varmış. Chair var. Hı hı.
Hmm.
Hı hı. Bak ya hiç gerek. Hı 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 hı. Şuradan bir tane şundan alalım. Anam.
Hmm. Zaman olsa daha iyi yapardım da.
Bitti mi?
Yok, az kaldı.
Arda.
Hı.
E, ben bakmayayım ama arkadaşlara göstereyim mi? Ben yemin ederim sana bakarım.
Hayır hayır Yusuf.
Tamam mı?
Yusuf ha, oynamam bak.
Tamam hadi. Bu neymiş? Büyük cam. O da neymiş be? Merak ettim. Şunu uzakta bir yerde deneyeyim. Oo, tuvalet işiymiş. Benim çok iyi oldu ama senin burada ne işin var?
Benim mi?
Senin sana demiyorum. Başka bir misafir geldi de buraya.
İnek mi?
Hayır.
E domuz.
Gıcık şey. Gelme lan. Evimi bırak lan. Lan yanlışlıkla toprağı kırdım. Gel lan buraya. Bay bay. Git, biz Müslüman adamız. Bunlar açılıyor mu? Aa, açılıyor. Ben bunları üst kaya kalacağım. Her türlü ihtimali karşı ben yeter set alak. Bitti mi?
Ha bitmedi. Çok az. Azıcık.
Şöyle birazcık daha bir bakak. Hmm, burada neler varmış? Hı hı.
Ay.
Hmm. Bu ne ya? Kabinet. Kabinet de neymiş lan? Ha buymuş. Lan bu ne? Kabinete vuruyorum ölüyor adam.
Bitmedi azıcık.
Kabinet de görünmez gözükmüyor mu? Kabinet uçuyor dolap.
Hmm.
Bir dolap uçabilir mi?
Benim oldu.
Ben kaç saattir burada seni bekliyorum.
Hiç şey yok mu ya istediğim? Hmm. PlayStation falan var mı bunlarda?
Ha, bunlar.
Ah be. Tamam bari fakir şey koyalım. Ne oğlum, bunlar burası çok saçma oldu aslında.
Oğlum benim televizyonum yamuk oldu.
Senin bitti mi? Kaç, ne kadar kaldı?
Bilmiyorum. Bitti.
Bitti mi?
Peki ilk seninkine bakalım.
Tamam gel.
Bekle eşyalarımı koyayım. Oğlum.
Lan ne yapıyorsun? Tamam. Gel Arda. Aga.
Televizyon sen yapmamasın ki oğlum.
Ben yaptım.
Televizyon hazır mı?
<laughs> Ben yaptım.
Bir de bana bak. Ee,
Aa, seninki de güzel olmuş ha.
yanlışlıkla şurayı kırdım gelirken.
Bu arada seninki de gerçekten güzel. Bu üstündeki kırmızı yeşil işaret ne?
Benimki daha iyi. Açılıp kapanma.
Ha. E sizin evde böyle bir şey yok. Nereden bak?
Ee, eskiden böyle.
Ha. Bak seninki mantıklı olmuş. Tamam da. Abicim burada Minecraft video, Minecraft oynuyorsun değil mi? E konsol yok.
Oğlum Minecraft videosu izliyorsun. Oğlum bari ben emek verdim. Seninki gibi hazır değil.
Aynen hazır değil yani.
Niye tepelerde dolaplar uçuyor?
Bak benimki de dolap değil onlar. Pervane.
İyi bunlar.
Ha onlar. Bunları ben de bilmiyorum. <laughs> Bak kabinet diye bir şey. Görünmez duruyor envanterde. Koyuyorum böyle bir şey.
Ha kırdım. Koymasana da.
<laughs> Kabinet gücü.
Tamam şimdi yenisini yapalım hadi.
Tamam bu sefer değişiriz alanları.
Hayır orada benim yerim hala. Git.
Tamam. Ben benimki nasıl olmuş? Ka- Ne alaka oğlum?
Kötü.
Bence çok güzel. Gerçekten.
Hazır yap.
Neyse arkadaşlar bunda da ben kazandım. Arda kabul etmiyor.
Evet arkadaşlar, Yusuf ağlamakla meşgul şu anda.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.